Dağlık Karabağ'da çatışmaların sona ermesini öngören anlaşmanın imzalanması sonrası Ermenistan'da hükümet zor günler geçiriyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, anlaşmanın halkı için acı verici olduğunu, ancak bu kararı sahadaki gelişmeler sonrası ordunun ısrarı üzerine aldığını söyledi. Paşinyan istifa çağrılarına direniyor. Anlaşmaya imza atan ülkeler Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya. Ermenistan'ın başkenti Erivan'dan gazeteci ve yayıncı Mark Grigoryan, anlaşma ve Ermenistan'daki son durumla ilgili B B C Türkçe'nin sorularını yanıtladı. Ermenistan'da söz konusu anlaşmanın ardından nasıl bir atmosfer hakim? Tatsız. Ermenistan'da birçok kişi bunun bir teslimiyet olduğunu düşünüyor ve bunu nasıl gerçekleştiğini anlamaya çalışıyor. Birçokları da bu acı veren askeri kayıptan kimin sorumlu olduğu hakkında düşünüyor ve sorumluluğu başbakana yüklüyor. Kimileri ise hainleri bulmaya çalışıyor. Çünkü bu çaptaki bir yenilginin ancak vatana ihanet ile mümkün olabileceğini düşünüyor. Bildiğiniz gibi Erivan'da hükümetin istifasını talep eden eylemler var. Anlaşmanın imzalandığı gece öfkeli bir kalabalık hükümet ve parlamento binasına girmeye çalıştı. Başbakan Paşinyan ise Facebook'ta destekçilerine ve kamuoyuna yönelik yaptığı canlı yayınlarla bu tabloyu değiştirmeye çalışıyor. Ermenistan halkı ve Dağlık Karabağ'da yaşayan Ermeniler bu anlaşmayla ve Rusya'nın barış gücüyle ilgili nasıl bir algıya sahip? Ruslar Ermenistan ve Karabağ'da birçok kişi tarafından çok olumlu bir güç olarak görülüyor. Açıkçası Türkleri yeni bir Ermeni soykırımı dalgasından, ki ilki bin dokuz yüz on beşteydi, alıkoyabilecek tek güç olarak görülüyorlar. Bu düşünce Azerbaycan'ın bir Türk devleti olarak algılanmasına dayanıyor. Rusların savaş çıktığı an müdahale etmemelerinin nedenini Ermenistan'da birçokları anlamaya çalıştı. En yaygın yanıtlardan biri Putin'in yeterince Rus yanlısı olmayan Ermenistan Başbakanı'nı bu yolla cezalandırdığıydı. Bir diğer görüş ise savaş Ermenistan ve Karabağ arasındaki bölgeyi geçmediği sürece Putin'in dahil olmayacağına yönelikti. Bunun nedeni Karabağ'ın teknik olarak Azerbaycan sınırları içerisinde yer almasıydı. Ermenistan'daki siyasi ve askeri uzmanlar bu anlaşmayı nasıl değerlendirdi? Genellikle küçük düşürücü ve ağır bir yenilgi olarak. Paşinyan hükümeti için nasıl bir gelecek öngörülüyor? Asıl soru bu hükümetin herhangi bir geleceği olup olmadığı. Eylemciler Paşinyan'ın bir an önce istifasını istiyor. Destekçileri ise devam etmesini ve mevcut görevlerini sürdürmesini. Sorun Ermenilerin ne kadarının hala başbakanı desteklediğinde. Benim tahminim karşıtlarının çok fazla olmadığı ve onu devirmeyi başaramayacakları yönünde. Anlaşma bazı konularda net çözümler önermiyor ve bazı noktaları gelecekteki müzakerelere bırakıyor. Hangi senaryoların muhtemel olduğunu düşünüyorsunuz?
En büyük mesele Karabağ'ın statüsünün ne olacağı. Bana göre Ermeni tarafı bu anlamda bir başarı elde etmek için görüşmelerde çok aktif ve yaratıcı olmak zorunda. Anlaşma genel olarak Kafkasya bölgesine neler getirebilir? Barış ihtimali var ama bu sadece bir ilk adımdı. Atılması gereken başka adımlar var. Azeri ve Ermeni liderlerinin uzun erimli bir barışı tesis edip edemeyeceklerini söyleyemem. Rus barış gücünün Kafkasya'daki varlığının istikrar için bir tehdit haline gelebileceğinden endişe ediyorum. Göreceğiz. Türkiye'nin Azerbaycan'a yönelik mevcut desteği ve gelecekteki bölgede varlık gösterme ihtimalini Ermenistan'da nasıl algılanıyor? Mark Grigoryan. Oldukça olumsuz. Ermenistan'da ve Karabağ'da birçok kişi Türkiye'nin varlığının tehlikeli olduğuna ve Türklerin bir başka soykırıma girişebileceğine inanıyor. Dolayısıyla Ermeniler bunu yaşamsal bir tehdit olarak görüyor ve bu durum tepkinin çok olumsuz olmasını getiriyor. İki eski Sovyet Cumhuriyeti arasındaki tartışmalı Dağlık Karabağ konusundaki çatışmalar Eylül ayı sonundan beri devam ediyordu. Ve Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı açık bir üstünlüğü vardı. Azerbaycan kuvvetleri Karabağ'ın başkenti Hankendi'ye, Başkan Şuşa'yı, Ermenice Suşi, yeni ele geçirmişti. Şiddetli çatışmalar yaşanmış, çok sayıda ölü ve yaralı olmuştu. Ancak stratejik konuma sahip Şuşa'nın ele geçirilmesiyle Azerbaycan, başkente yönelik savaşta avantajlı hale gelmişti. Azerbaycan askerlerinin bu tepelik mevzilerden Karabağ'daki Ermeni güçleri hedef alması kolaylaşmıştı. Tam bu sırada birdenbire Ruslar devreye girdi. İnternet üzerinden barış anlaşmasına aracılık etti ve Hankendi'ye barış güçlerinin ayak basması gündeme geldi. Daha önce herkes Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği açık destekle burada oyun kurucu olduğunu düşünüyordu. Pazartesi gecesi Ermenistan, Azerbaycan ve Rus liderler video konferans yoluyla görüştü ve Dağlık Karabağ'daki düşmanlıklara son vermek üzere dokuz maddeli bir anlaşma ortaya koydu. Azerbaycan güçlerinin bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana Ermeni kontrolü altındaki bölgelerin çoğunu ele geçirmesiyle savaşı Azerbaycan kazanıyor görünüyordu. Üç lider Ermeni güçlerin Dağlık Karabağ etrafındaki işgal bölgelerinden çekilmesi ve Azerbaycan'ın yeniden denetimi ele alması konusunda anlaştı. Rus barış güçleri de Azerbaycan ve Ermeni ordularının karşılaşmasını ve düşmanlıklarının yeniden başlamasını önleyecekti. Ruslar ayrıca Dağlık Karabağ'daki Ermenilerin Ermenistan ile bağlantısını sağlayacak beş kilometre genişlikte bir koridoru güvence altına alacaktı. Fakat Karabağ'ın Ermenilerin kontrolünde kalan kısmının gelecekte nasıl yönetileceği konusu net değil. Dağlık Karabağ'daki çatışmalar Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından yükselen ulusal kimlik sorununun bir sonucuydu. Yeni bağımsızlığını kazanmış Azerbaycan ve Ermenistan, Sovyet ordusundan kalan silahları birbirine karşı kullanmış ve bunda Ermenistan başarıyla çıkmış. bin dokuz yüz doksan dört itibariyle Dağlık Karabağ'da ve onun etrafında Azerbaycan'a ait yedi bölgede kontrolü ele geçirmişti.
Her iki taraftan bir milyon kadar insan mülteci konumuna düşmüştü. Bölgedeki sorun yıllarca bu şekilde donmuş vaziyette kalmış, zaman zaman çatışmalar yaşanmıştı. Ta ki yirmi yedi Eylül'de Azerbaycan kaybettiği toprakları geri almak için girişimde bulununcaya değin. İki taraf arasındaki askeri güç dengesinin önemli ölçüde değiştiği görüldü. Hazar Denizi'nde petrol ve doğal gaz keşfi Azerbaycan'a on yıllar boyunca yeni kaynaklar sağladı. Azerbaycan bu parayı ekonominin yeniden inşası için kullandı ve Bakü'yü Hazar'ın Dubai'si diye adlandıranlar var. Bölgedeki sorun yıllarca bu şekilde donmuş vaziyette kalmış, zaman zaman çatışmalar yaşanmıştı. Ta ki yirmi yedi Eylül'de Azerbaycan kaybettiği toprakları geri almak için girişimde bulununcaya değin. İki taraf arasındaki askeri güç dengesinin önemli ölçüde değiştiği görüldü. Hazar Denizi'nde petrol ve doğal gaz keşfi Azerbaycan'a on yıllar boyunca yeni kaynaklar sağladı. Azerbaycan hükümeti aynı zamanda orduyu da tümüyle yeniden inşa etti. Daha iyi tanklar, daha fazla ağır silah ve en önemlisi de modern teknolojik donanım için yıllar boyunca milyarlarca dolar harcandı. Azerbaycan eski Sovyet Cumhuriyetleri arasında İHA teknolojisini ilk kullanan ülke oldu. Daha iyi tanklar, daha fazla ağır silah ve en önemlisi de modern teknolojik donanım için yıllar boyunca milyarlarca dolar harcandı. Peki Ruslar neden daha önce harekete geçemedi? Bunun cevabını kesin bilmesek de Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in arasının iyi olmadığını söyleyebiliriz. Paşinyan başarılı bir popülist lider. Kitlesel protestoların ardından iktidara geldi. Putin ise bu tür hükümet değişikliklerini Batı yanlısı darbeler olarak görüyor. Paşinyan, Ermenistan'ın Rusya'ya bu kadar bağlı olmasından hoşlanmıyordu ve ülkesinin güçlü kuzey komşusunun, Gürcistan'ın etkisini Batı'ya karşı kullandı. Ağır bir yenilgi olarak görülen son gelişmelerin ardından Paşinyan'ın siyasi geleceği belirsiz görünüyor. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan bile ateşkes anlaşmasından haberi olmadığını açıkladı. Ama artık anlaşma yapılmış bulunuyor ve Rusya geleneksel nüfuz alanında kontrolü sağlamış görünüyor. Rusya savaşan iki taraf arasındaki dengeyi korumaya çalıştı. Ermenistan ile ortak güvenlik anlaşması olsa da savaşın bu ülke topraklarında değil, Azerbaycan'ın uluslararası toplumca tanınmış sınırları içerisinde olduğunu söylüyordu. NATO üyesi Türkiye ise açıktan Azerbaycan'ı destekliyor, hatta talep edilmesi halinde askeri yardım sözü veriyordu. Rusya ile Türkiye arasında Güney Kafkasya'da çatışma ihtimali gerçek bir ihtimal olarak duruyordu. Ancak tıpkı Suriye ve Libya'da olduğu gibi Türk ve Rus askeri ve siyasi çıkarları çatıştığında sonunda ortak bir noktada anlaşmaya dayalı türden bir politika izleniyordu belki de. Şimdi aynı şey Güney Kafkasya'da yaşanıyor görünüyor. Rusya kendi kontrolü dışında gelişmelerin önünü kesmek üzere son dakikada fiili olarak devreye girip müdahale etti. Bu bakımdan Azerbaycan'ın yanı sıra Rusya'da çatışmanın galibi olarak görülebilir. Bakü'de ise bu gelişmeler büyük bir zafer olarak görülüyor. Ancak Azerbaycan'ın avantajlı bir durumunu kullanıp Dağlık Karabağ'ı tamamen ele geçirmemesine kızgınlığını sosyal medyada dile getirenler de var.
Fakat genelde zafer atmosferi hakim olduğu için bu hoşnutsuzluğun sokağa taşması olası görünmüyor. Azeri hükümeti topraklarını geri aldığı ve otuz yıldır kendi yurtlarına dönmeyi bekleyen yüz binlerce mültecinin yaşadığı belirsizliğe son verdiği için zafer kazanmış görünüyor. Ermenistan'da ise Rusya'nın daha erken müdahale edip kayıpların önüne geçmemesine yönelik hoşnutsuzluk olsa da savaşın devamı halinde Dağlık Karabağ'da Ermenilerin varlığına tümüyle sona verecek daha ağır bir sonuç ihtimalinden kaçınılmış olması düşüncesi de hakim. A B D ve Avrupa Birliği ise barış anlaşmasının tamamen dışında bırakılmış görünüyor. Peki gelecekte neler olabilir? Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'daki çatışmaları bölgeleri işgali sonsuza dek süremez. Ama savaşın en ağır yükünü taşıyanlar da o bölgede yaşayan Ermeniler olacak. Daha fazla askerin ve sivilin boş yere yaşamını yitirmemesi, topraklarından göç etmek zorunda kalmış Azerbaycanlıların otuz yıldır boş duran köylerine dönebilecek olmaları, Dağlık Karabağ'daki sivillerin de evlerine dönmeye başlaması iyi haberler. Ancak Dağlık Karabağ'ın mevcut veya gelecekteki statüsüne, buradaki idari ve hukuki sistemlere veya güvenlik güçlerinin nasıl olacağına dair bir netlik yok. Dağlık Karabağ daha önce kendisini cumhuriyet ilan etmiş ama Ermenistan'da dahil kimse tanımamıştı. En büyük sorun ise bir ay öncesine kıyasla bugün birbirinden daha fazla nefret eden iki ulusun birbirine daha yakın nasıl yaşayacağı sorunu. Savaşın ve dökülen kanın iki tarafta yaşanan şiddetin ardından iki komşunun gerçek komşular gibi yaşaması uzun yıllar alacak gibi görünüyor.